Fonksiyonel egzersiz yaparken e, beslenmemize tabii ki dikkat etmeliyiz. Neler yemeliyiz? Örneğin e, fitness'te yaptığımız gibi yine antrenmandan önce karbonhidrat almalıyız. E, antrenmandan sonra tabii ki proteinimizi yine almalıyız. Gün içerisinde protein ve karbonhidrat dağılımını tabii ki yapmalıyız. Tabii ki bu yine kişinin durumuna, e, yağ ve kas durumuna göre, ihtiyacına göre, yaşına göre, her şeye göre e, tamamen değişiklik gösterecektir. E, bol su içmeliyiz. Tabii ki suyu ihmal etmiyoruz. E, egzersizde çok fazla aşırı yüklenmeler olabilir. O yüzden brokoli tercih edebiliriz. E, bize magnezyum alanında hani kasların krampların oluşmaması için çok fazla destekte bulunacaktır. Hayvansal protein almalıyız. Sebze tabii ki tüketmeliyiz. Tüm besinleri yemeliyiz ama onları dengeli bir şekilde gün içerisinde dağıtmalıyız. Çok geç vakitlerde yine bildiğiniz gibi yemek yemememiz gerekiyor. Yemek derken yani yoğun bir şekilde işte kırmızı etti vesaire, yani rahat sindiremeyeceğimiz şeyleri yememiz gerekiyor. Metabolizmanın hızlı olduğu zamanlar, e, akşam yediye kadar olan vakitte çok rahat bir şekilde protein karbonhidrat dağılımını yapabiliriz. Bu şekilde beslenirseniz hem sonucu çok iyi alırsınız hem de rahat bir şekilde sindirebilirsiniz.